Komutanım.
Ha?
Güneybatı yönünde bir şerefsiz kaçıyor.
Ellerinden öper Çekiç Baba.
Zevkle komutanım.
Tamam mı?
İndi.
E gidip alalım şerefsiz hadi.
Eyvallah İlyas. Ya fazla şarjörü olan var mı? Benim kurşun bitti de.
<laughs> Gel gel bak.
Bende var komutanım. Geç sen şöyle.
Sen nasıl kurtuldun lan? Tarla faresi.
Asker, asker!
Şevval, sizin o tarafa bir asker sızdı.
Asker mi sızdı? Allah kahretsin, koordinat veriyor.
Lan, lan sen Hogir değil misin?
Sen de şu efsane yörük yüzbaşısın herhalde.
Ulan lavuk. Biz seni on sene önce buradan sürmedik mi? He? Ne oldu? Şimdi de Markus'un köpeği mi oldun? Bozok baba. Bu lavuk, bu lavuk zamanında çok can acıttı.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi de Markus'a çalışıyor ha?
Aynen.
Selçuk kardeşim ya. Şunun üstünü arasana, bir telefonunu bul bana. Ah. Ah. Ver bakalım en son kimle konuşmuş.
Ne yaptın Ogir? O askerleri oraya gömdüğünü umuyorum. Hadi şu güzel haberi ver bana.
Hı.
Markus. Senin için üzgünüm Markus.
Sen yüzbaşı.
Ha, yüzbaşı. Kılıç timinin komutanı Yüzbaşı Bozok'la konuşuyorsun Markus. Bütün itlerin geberdi. Toprağın dibine gömdük. Bir tanesini kaçırmışız. Onu da aldık şimdi karşımızda. Adı da Hogir.
Lanet olsun.
Bana bak lan. Ensendeyim. Çok yakında. Ama çok yakında tepene bineceğiz. Ve namlumun ucunda sen olacaksın Markus. Ve inan bana, benim namlumun ucuna geçip de nefes almayı başarabilmiş bir köpek yok.
Lanet olsun size! Bunlar çemberi giderek daraltıyorlar. Bir şey yapmam lazım. Araçları hazırlayın, çıkıyoruz.
Yas tutuyordun hani. Bitti mi Sara'nın yası? Nereye gidiyorsun?
Ben bir süre yokum Velit. Sen burada kal.
Nereye gidiyorsun onu söyle bari. Benim para işi vardı. Nereye gidiyor bu manyak ya? Allah Allah. Eray'ı da alamadık iyi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.